Merhabalar, Türk Telekom Çağrı Merkezi'nden konuşuyorum. Siz nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, İlknur ben. Benim evimin interneti bozuldu. O yüzden ne yapmam gerek?
Faturanızı ödeyin.
Ne yapayım?
Faturanızı ödeyin.
Aa, çok mantıklı. Faturamı ödemediğim için mi kapandı?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim ama benim param yok. Siz öder misiniz yerime?
Hayır.
Ama param yok ve internete ihtiyacım var.
2 saat o zaman ben gelemem çünkü 2 saat yarın olunca şey olur.
Ne olur?
Ben gidersem benim işten kovarlar.
Ya öyle mi?
Yarın çağrı merkezine gelin.
Oraya geliniyor mu çağrı merkezine?
Evet.
Ha, ne diyeyim peki geleyim?
Gelip söyleyin. Benim internetim bozuldu. O zaman onlar para verir.
Aa, müşteriye para veriyor musunuz siz?
Evet.
Hem internet hem de para veriyorsunuz.
Evet.
Türk Telekom farkı diyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Firmanızı çok beğendim. O zaman yarın görüşürüz Tuğra Bey. Tuğra Bey hatta mısınız?
Evet. Kapatıyorum.
Ama ben... Düt, alo, alo.
Kapattım.
Ben kapatmadan telefonu kapatamazsın müşteri temsilcisi.
<laughs>